20 Şubat Cumartesi günü Antalya'nın Sarılar Mahallesi su deposu yakınlarında Adbil Keçer'e ait ahırdan iki inek çalınması olayıyla ilgili olarak Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı Sarılar Jandarma Karakolu ve JASAT ekipleri tarafından Isparta ili Keçiborlu ilçesinde yakalanan ve Manavgat'a getirilen iki şüphelinin COVİD-19 testinin pozitif çıktığı bildirildi. Cumhuriyet Savcısının talimatları doğrultusunda Manavgat Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen şüpheliler, koruyucu önlükle getirildikleri Manavgat Adliyesi'nde çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklanarak Alanya Cezaevine teslim edildi. Şahısların Alanya Cezaevinde karantina koğuşunda karantina süreçlerini tamamlayacakları bildirildi.